Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em, burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Walk a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on the first one. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami arkadaşlar. Bugün evet Mega Kumbarayı fullledik az önceki izlediğiniz videodan ve daha yeni Mega Kumbara geldi. Lan oyundan çık gir yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar <clears throat> girdik. Mega Kumbarayı açalım. Evet. yirmi tane verdi. Hepsini açalım arkadaşlar. Böyle seksen yüz tane açacağız. Evet, gizemli. Oha, ne geldi? J K kostüm geldi ya. Gizemli. Oha! Bay Sinek geldi. Ya Ajan P geldi. <laughs> Arkadaşlar iki tane kostüm geldi. Destansı. Hızlıca açalım arkadaşlar. Taktik yapalım. Dört parmağımızla basalım. Taktiğe giriyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Bir efsane bekliyorum bu videoda. Hep de ender veriyor abi. Gizemliden karakter verseydi var ya mükemmel olurdu ya.
Evet, son on tanesini full ender verdi. Şaka gibi. Oha oha arkadaşlar. Uçuyor uçuyor arkadaşlar, bu ne? Evet. Epic. Evet, bundan bir tane vermedi. Evet, hemen kostümlerimize bakalım arkadaşlar. İnşaatçı Jacky geldi. mister P nerede? Buna da Ajan P geldi. Keşke şu Darma mister P ya da Bay Sinek gelseydi daha güzel olabilirdi. Diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geldik. Hemen açalım mega kumbarayı. Bu hesapta birinci sıradaydık arkadaşlar. Hemen açalım. Önceden fulllemeden de yirmi tane veriyordu. Şimdi fullleyince veriyor artık. Keşke fullleyince full gizemli veya efsane verseydi. Destansı ya da efsane arası verseydi keşke. Evet. Gizemli. Ya Bandita Shelly geldi. Şaka gibi ya. Arkadaş. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Ben boşuna mı yaptım? Boşuna mı yaptım ben? Evet, Stu geldi. Bir tane karakter çıkardık. Çok güzel, ne diyeyim. Max'i mi açalım? Cidden bence Max'i ya. Tamam. Epic. Evet. Çöp. Full çöp. Ay full çöp ya. Full çöp ya. Hadi gizemli. Abi beş yüz altın ne ya? Evet. Diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet, yan hesabımıza da geçtik. Hemen açalım. Ve evet, hepsinde aynı. Bu, bununla beraber altmış tane star hediyesi olacak. Bayağı açacağız da hiçbir şey çıkmadı ya. Bir efsanevi bekliyordum arkadaşlar. Maalesef çıkmadı efsanevi.
Hadi bismillah. Ya destansıdan bıktım ya. Bıktım ya, bıktım. Tövbe yarabbi. Abim sen şaka mısın? Tek tek açalım bakalım. Lan oğlum. Arkadaşlar karakter vermedi ya. Delireceğim. Diğer hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar, sekseninci yani seksen tane olacak bunları da açınca. seksen tane star hediyesi açmış olacağız. Hadi bakalım. Daha bir sürü hesap var arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir açacağız. Mitik. İşte bu be. İşte bu be. Mandy çıktı. Destansı. Tamam, bir şey vermedi. Keşke kendi hesabıma da bir Pearl verseydi. Destansıları bitirmiş olurduk. Ya da gizemli olarak Willow falan. Charlie. Charlie ben çok istiyorum. Hadi. Destansı. Ben de Otis yok abi. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Evet, Süper Ender. Ya gene Süper Ender. Arkadaşlar bu bölüm efsane versin artık. Legendary sonunda be. Sonunda be. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı babanı. Ya seveyim ben böyle işi. Vay şansımıza tüküreyim arkadaşlar ya. Cidden. Mandy çıktı. Leon'un özel yıldız şeysi çıktı işte. Hemen Mandy'ye bir bakalım. Nerede Mandy? Burada. Evet. Real Candy. Hadi diğer hesabımıza geçelim. Evet. Şu an Leon hesabındayım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum. <clears throat> Bir tane efsane çıktı. İkinci efsanevi gelir mi arkadaşlar? Yorumlarda belirsin. Destansı. Destansıdan kostüm ya da karakter verebiliyor. Karakter verme ihtimali çok az ama kostüm verme ihtimali var. Evet.
Piper ağlama şeysi. Oyun arkadaşlar bize kaç tane ağlama şeysi verdi ya oyun. Evet. Ya Rabbi. Hadi ya, güzel. Gizemli Bibi. Lollipop Bibi verdi ya. Allah'ım. Allah'ım neden? <laughs> Neyse. Hayırlısıymış arkadaşlar. Destansı mor. Oha, efsane. Allah'ım inşallah efsane bir karakter çıkar diyorum ve ananı bacını.
Fuck! Fuck, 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 fuck!
Ya birader bu ne ya? <laughs> Kör oldum ya.
Kör oldum. Kör oldum.
Aa, hayır ya. Arkadaşlar şaka gibi. Evet, Lollipop Bibi'ye bakalım. Lollipop Bibi burada. Güzel aslında. Güzel kostüm de. Ya anlamadım ben şimdi Dynamite Hiperşarj ne alaka?
Ya ne alaka, ne alaka ya? Ne alaka?
Neyse, diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet, hemen bu hesabımıza da açalım. Kaçıncı star hediyesi oldu hatırlamıyorum. Son bir iki tane daha hesap var arkadaşlar. Ya da biri olması lazım. Evet, açalım arkadaşlar bunları da. İnşallah mikrofon açıktır arkadaşlar. İşte gizemli. Ya birader sen şaka mısın ya? Gizemliden rozet çıkması.
Şaka mı?
Niye destansı rozet veriyorsun? Şimdi rozet mi miyiz biz abi ya? Anladınız mı arkadaşlar espri? Evet, hiç güzel şeyler gelmedi bu videoda. Bir tane karakter geldi aslında, güzel. Güzel. Bir tane daha efsane verse mükemmel olacak. Efsaneden karakter gelse ama. Şu kötü oldu arkadaşlar. Benim ana hesabıma iki tane kostüm verdi. Bir tane karakter, iki tane karakter verseydi daha iyi olurdu bu arada. Neyse, ona da şükür. Hadi. Evet, bitti arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son hesabımızdayız. yüz kırk tane mi yüz altmış tane mi ne oldu galiba arkadaşlar. Evet, başladık destansıyla. Bunu tek tek mi geçsem, bundan hızlıcana geçsem arkadaşlar. Evet, destansı yüz mücevher, destansı yüz tane güç puanı. Ah.
Arkadaşlar PowerPoint verip duruyor, kafayı yiyeceğim. Güzel bir şey versene kardeşim ya. Hadi ya. Epic. Ya gizemli. İşte bu be. La hayır ya. İşte bu değil ya. Ya iki kere inşaatçı Jacky mi gelir bir videoda ya?
No! God, please, no! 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 No!
Ya. Ya of. Karakter verseydin ya güzel arkadaşım da Süper Ender yok bu hesapta. Ender yok. Evet. Tak. Güzel bir şey ver artık. Allah aşkına. Aa, arkadaşlar El Primo çıktı. Yes be. Karakter çıktı arkadaşlar sonunda ya. Allah aşkına. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çöp verdi full ya. Evet. Bir elmas verip El Primo'yu alalım bari. Bir efekt yaparız. El Primo çıktı efekti. Aa, arkadaşlar El Primo çıktı. Yes be. Karakter çıktı arkadaşlar sonunda ya. Allah. Yakalandık. Evet. El Primo çıktı, ardından bize karakter sunuyor arkadaşlar. Dynamike mi Jesse mi? Bence Dynamike. Dedemizi alalım. Başka hesabım yoktu arkadaşlar. Ben bak. Evet arkadaşlar, başka bir hesabımız da yokmuş. Yani çok kötü şeyler çıktı. Açıkça söylemek gerekirse. Ee, kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüze gelirseniz sevinirim. otuz kişi var. Hemen şunu burada iki bin yapalım. Ve e, oynamayanları atalım. Mega Kumbara'ya katkı bulunmayanlar kaptan mesela arkadaşlar gitti. Bir gün önce diyor. Hemen atalım. Ee, sonra pro oyuncu kim? Kaç kupa? O, oynuyormuş ya. Kral Bekir. Bu kim lan? Rus birisi. Bunu da atalım. Ve arkadaşlar başka kim var? Zaten arkadaşlar bazı kişilerinki yoktu. Mesela bununki ve bununki yoktu. Onlar kasamadı o yüzden. J J diyor. Kral Bekir.
J J oynamış. Kral Bekir nerede? Yani bir gün önce olanlar Emir Şiş arkadaşlar mesela. Ama Emir Şiş kasmış arkadaşlar. Mega Kumbarayı kasan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.